Bizler diyoruz ki 28 Ocak 2024 tarihinde bir genel kurul yapıldı. Bu genel kurul tarafımızca mahkemeye taşındı. Ve 26'ya 6 2025 tarihinde 2025'e 120 sayılı karar ile karara bağlandı ve genel kurul iptal edildi. Karşı tarafın istinafa götürme hakkı olduğu için istinafa taşınmış. Şu anda istinafta mahkememiz görülmekte, devam etmekte. Ama yerel mahkemenin verdiği bir iptal kararı var. Bizlerin bunu dava etme sebebimizin temel unsuru 28 Ocak 2024 tarihinde yapılan genel kurula son dakika 27 üyenin yapılıp oy kullandırılması ve genel kurulun zamanında yapılmamasıyla ilgiliydi. Mahkeme bizim bu iddialarımızı değerli buldu ve geçerli görerek genel kurulu bu sebeplerden dolayı iptal etti. Yani dedi ki sen zamanında genel kurulu yapmak zorundasın. Her ne sebep olursa olsun defterinde eğer genel kurulu yapmadıysan bir karar olmalıydı. Ve sen bu 27 kişiye oy kullandıramazsın dedi ve genel kurulu iptal etti. Bizler 28 Ocak 2024 tarihinde yapılan genel kurulda bunu o günde divan başkanlığını yürüten veya divanda olan diğer arkadaşlara tüzüğümüze aykırı olduğunu dile getirmemize rağmen divan başkanının bu işi kendisini aştığını, gerekli yerlerin mahkeme olduğunu bize birebir dile getirmişti. Kendisi de aramızda. Ama ben de şunu istiyorum. İtirazımız şunadır arkadaşlar. Kendisi derneğimizin üyesidir. Doğru mudur başkanım?
Doğrudur.
Derneğimizin üyesi olmasına rağmen derneğimizin tüzüğünde yer alan maddeleri bilmeden bizim önerilerimizi reddedip bizi mahkeme kapılarına gönderdiği için kendisine kırgınız. Kendisine dargınız. Evet. Lütfen. Bizim sevgili canlar, bakın alkışlarla benim kimseyi sabote etme gibi bir şeyim yok. Kendisine kırgınız ve dargınız. Çünkü bizim inancımızın hiçbir aşamasında bizim mahkeme kapısına gitmememiz gerekiyor. Bizler bu konuda Ali Ekber Yurt'la dara çıkmak için elimizden geleni yaptık. Buna kibrası İlyas Tonç şahittir. Kendisi gerekli açıklamaları yapar. Bizim bu girişimlerimize rağmen kendi pirlerimizin, kendi mürşitlerimizin, kendi ocak pirlerimizin önünde divana, dara çıkmamızı teklif etmemize rağmen kendisi Erzincan'da Ahmet Uğurlu Dede'nin yanına gitmeyi teklif etmiştir. Biz de diyoruz ki ben bir Kureşanlıyım, sen bir Sarı Saltıklısın. Bir ocak evladını dardan indirebilecek ancak kendi mürşididir, kendi ocak piridir. Bunu yolda izi olan, yolda yüzü olan herkes bilir. Biz düşkünler ocağında değiliz, düşkünler kapısına gidelim. Biz düşkün değiliz. Biz çaresiz kaldık. Gerekli bütün İletişim yollarını denedik, pirlerimizi gönderdik. Ali Ekber Yurt'un bütün itirazlarına rağmen mecbur kaldık. Demokratik hakkımızı dernekler masası yasal bir tüzüğe bağlı olduğu için, yasal bir kanuna bağlı olduğu için mahkeme kapısına gittik. Şimdi 50'ye 49 seçilmişiz. 27 kişi oy kullanamaz demiş. 50 oydan 27'nin hepsi demeyelim de bir kısmını çıktı diyelim. Bir kısmı bize oy verdi diyelim. Çünkü kimsenin iradesini bilemeyiz. Bir oy dahi çıktığı zaman berabere, iki oy çıktığı zaman Ali Ekber Yurt bu seçimi kaybetmiş oluyor. Yani benim hakkımı, bizim hakkımızı, yani genel kurulun iradesini hiçe sayıp son anda üyeler yapıyor. Şimdi ben kendisine soruyorum. 2024 seçiminden sonra bu kadar toplumun isteğine rağmen, bunca vatandaşın isteğine rağmen sen bu derneğe, bu cemevine kaç tane üye yaptın? Bu üyeler kimlerdir? Nerede oturuyor? İkametleri neresidir? Bunların referansları var mıdır? Sen bu üyeleri neye göre, kime göre yaptın? Bir su alabilir miyim? Şimdi teşekkür ederim. Rakibim de böyle.
Ses olun arkadaşlar.
Raporu okudu. Burası Alevi inancına mensup bir mekan. Bu kapıdan içeriye kim girerse girsin bizim başımızın üzerinde yeri vardır. Hangi siyasi görüşe ait olursa olsun, hangi siyasi partiye ait olursa olsun, hangi inanca mensup olursa olsun bu cemevin kapısı bütün canlara açıktır. Geçmişte de böyleydi. Biz beraber yönetimdeyken de böyleydi. Bugün de böyle. Yarın biz de alırsak, Ali Ekber Yurt devam ederse de bu böyle olacak, bu böyle biline. Mihman bize demandır, deman Ali'dir, Ali'nin başımızın üzerinde yeri vardır. Ama geldiğimiz noktada bir cemevinin, bir Alevi inancının yaşatıldığı bir mekanda sadece ama sadece belirli inanca ya da belirli siyasi düşünceye sahip insanlar mı gelir gider? Yani burası sadece AK Parti'nin, MHP'nin, Büyük Birlik Partisi'nin seçim merkezi, genel merkezi ya da ziyaret merkezi gibi mi olmalıdır? Neden bir Alevi temsilcisi Ali Ekber Yurdu ve yönetimini ziyaret etmiyor? Neden bu halktan bir tanesi gelip burayı yönetimi ziyaret etmiyor? Neden seçimin ertesi günü il müftüsü koşa koşa gelip burada hayırlı olsun dileklerini diletiyor? Neden Ali Ekber Yurt sadece AK Parti milletvekillerini, İçişleri Bakanlığı müşavirlerini, valilikleri, müftülükleri, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı, AK Parti belediye başkanlarını Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'nı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nı, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı ve bizim için gerçekten çok önemli olan, oradan da bize büyük bir mesaj gönderten Türk Milli Kuvvetler Vakfı'nı ziyaret ediyor.
Onu ziyareti yapmadım. O yalan.
Yalan mı?
Yalan.
Evet. Arkadaşlar.
Yalan çıkarın.
Arkadaşlar buyurun. Bütün basın da çeksin. Ali Ekber Yurt.
Onlar beni ziyaret etti.
Burası Türk Milli... Bir dakika.
Huzur evinde beni ziyaret Türk Milli Kuvvetler değil onlar.
Ya bak bir dakika.
Ne fark eder ki yani?
Abi onlar bir Türk Milli Kuvvetler üyeleri olabilirler.
Arkadaşlar bir dakika.
TOKİ huzur evinde beni ziyaret etti.
Konuşmam bitsin, cevap verirsin.
Tamam ama iftira atıyor.
İftira atmıyorum. Basına ben sosyal medyadan aldığımı.
Huzur evinde beni ziyaret etmişler ya. Huzur evinde devlet memuruyum, beni ziyaret etmişler.
Sosyal... Çok güzel.
Cemevi değil bakın. Benim arkadaşlarım olabilir. Her görüşte olabilir.
Bitti mi?
Tabii buyur.
Tamam. Türk Milli Kuvvetler Vakfı Başkanı Doktor Fatih Şimga bize bir mesaj yollamış sevgili canlar. Demiş ki Tunceli Cemevi Başkanı aziz dostum, kıymetli kardeşim Ali Ekber Yurt dedemizi Tunceli'de bulunan Tunceli Kültür Merkezi olduğunu iddia eden, yani bu sayfanın bizim kazanmamız gerektiğini iddia ettiği haber üzerine bir grup hadsiz Instagram hesaplarından hakaret ve tehdit etmişlerdir diyor. Eğer Ali Ekber Yurt'u birileri tehdit etmişse, birileri Ali Ekber Yurt'a hakaret etmişse Ali Ekber Yurt mahkeme yollarına gitmelidir. Kendisini tehdit etmelerine karşı kendisini güvence altına almayı talep etmelidir. Daha önce de yapmıştır. Koruma talep etmiştir. Kendisine koruma tahsis edilmiştir.
Koruma talep etmedim. Ben hiçbir koruma talep etmedim.
Talebin talep valilik yazında var.
Bana sosyal medya onu mecbur alıyorlar arkadaşlar.
Valilik yazında var.
Bana gelen tehditler üzerine koruma
Doktor Fatih Şimga böyle söylüyor arkadaşlar.
Dinleyin canlar.
Dinimiz İslam.
Bak dinleyelim.
Kur'an-ı Kerim'i sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, Hazreti Ali Efendimiz'i tanımayan, nefret eden, düşmanlık güden bir avuç Ermeni artığının kendi çaplarında aldıkları kararlar, iftiralar ve tehditler Türkmen Alevilerinin ve bizlerin huzurunda hiçbir hükmü yoktur. Kıymeti yoktur. Hiçbir zaman da olmayacaktır. Sevgili canlar.
Bu açıklamayı kim yapmış?
Sen iyi biliyorsun dedem.
Hayır, kim yapmış gerçekten? Hayır, ben bilmiyorum bak.
Vereceğim, sana vereceğim. Sana.
Hayır, bunu kim yapmışsa Allah belasını versin, benimle alakası yok.
Ya sen yapmışsın ayıp.
Osmanlı'nın yıkılışı sürecinde, Osmanlı'nın yıkılış sürecinde aktif rol oynayan ve toplu katliamlar yapan Ermeni çeteleri ve Rum komiteleri günümüzde dernek ve vakıf çatıları altında faaliyetlerini sürdürmektedir.
Benimle alakası yok.
Alevi derneklerine söylüyor, Alevi pirlerine söylüyor, bizlere söylüyor canlar.
Sizlere Türk Milli Kuvvetler Vakfı olarak ayağınızı denk almanızı, dostlarımızdan kanlı ellerinizi çekmenizi hususunda uyarıyorum diyor. Sonuçları sizler için çok büyük kayıplara ve yıkımlara sebep olacak bu niyetlerinizden acilen uzaklaşmanız sizlerin menfaatinedir diyor. Tasmanızı tutanları biz meydandayken sizleri geçmişte olduğu gibi, yani 38'i kastediyor. Sivas'ı kastediyor, Maraş'ı kastediyor. Tasmanızı tutanlar biz meydandayken sizleri geçmişte olduğu gibi bir kez daha görmezden gelip yok oluşunuzu seyredecekler diyor. Bilinmelidir ki bu vatanın her evladı bizim için çok kıymetlidir. Mezhebi, ırkı ne olursa olsun kalbi devletin ve milletin için atan her Türk vatandaşı bizim varoluş nedenimiz, uğruna can vereceğimiz kardeşlerimizdir diyor. Ve bunu sözlü olarak Ali Ekber Yurt'a sorduğumuzda adamlar iki araba geleceklerdi. Silahlı, burada taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmayacaklar dedi Mehmet Halis'e.
Evet, evet, evet.
Bitmedi. İtirazımı yap ben.
Ya yalan konuşma ya.
Hayatta yalan konuşmam.
Ben bu açıklamayı kim yapmışsa onu lanetliyorum.
Kutlu devletime, aziz milletime saygılar sunarım.
Bak lanetliyorum ya.
Türk Milli Kuvvetler Vakfı kurucu Genel Başkanı diyor. Buyurun basın mensupları.
Bu adam şerefsizdir. Ben bu adamın böyle bir açıklama yaptığını ilk kez duyuyorum ve şerefsizdir. Fatih Şimga orada yok. Orada Fatih Şimga yok.
Aha yazı. Lütfen. Lütfen yazıyı yazan, yazıyı yazan Doktor Fatih Şimga buyurun.
Bak Fatih Şimga kimdir ya? Hayır burada bunlar benim Malatya'dan arkadaşlarımdır.
Buyurun.
Malatya'da arkadaşlarımdır.
Yazıyı yazan, yazıyı yazan.
Bak bu Fatih Şimga kimse Allah bin belasını versin, şerefsizdir, alçaktır.
Buyurun.
Daha ne diyeyim?
Buyurun. Dede dede biraz ya biraz mert ol.
Mertim ben. Mertim tamam, cevap verme hakkım doğdu.
Allah seversen biraz doğru doğru ya.
Kardeş ben mertim.
Evet bak.
Ya yani sen kendi ağzına dedin ki ya Allah'sı bak aha Emrah da yanımda, Derya Ana da yanımda.
Ben mertim. Yalan konuşuyorsunuz. Bak ben ya
Bir dakika arkadaşlar.
Sen dedin iki arabayla gelecek.
canlar daha ne diyeyim? Bu yazıyı kim yazmışsa lanetliyorum.
Arkadaşlar bir dakika.
Şerefsizdir, alçaktır. Daha ne diyeyim?
Arkadaşlar bir dakika daha bitmedi. Faaliyet raporu üzerine konuşuyorum. Ali Ekber Yurt cebinden para harcayarak çekildi.
Bir dakika.
Başkanım bir saniye.
Bir dakika. Ya sen meseleler kişisel bir mesele götürün.
Hayır. Hayır.
Hayır başkanım.
Yönetim kurulunun faaliyet raporuna
Başkanım ortalığa gelmeyin.
Onun üzerine konuşuyorum başkanım.
hoş geldin.
Yaptığı ziyaretler üzerine konuşuyorum.
Bu sefer Sayın Başkan izin
Yaptığı ziyaretler üzerine.
Sayın Başkan,
vermeyeceğim.
Tamam konuş.
lütfen ortalığa gelmeyin.
Size TCK'nın ilgili maddelerini okuyacağım.
Evet sevgili canlar.
Bir mali müşavir olarak sizi
Evet sevgili canlar.
Tamam.
Bakın, bakın, bakın. Bizim kimseyle, hiç kimseyle kişisel bir problemimiz yok. Var mı? Ticaretimiz de yok.
Konuşacağım ben de konuşacağım.
Ticaretimiz de yok, bir şeyimiz de yok. Ali Ekber Yurt cemevinden bir kuruş dahi para almadığını iddia ediyor. Ben de diyorum ki cemevinde kefen satarak kendine ticari rant elde ediyor.
Doğru.
Savcılığı göreve davet ediyoruz.
Her etkinlikte son 2 sene hariç onu bilmiyorum. Her etkinlikte bizler yönetim kurulu arkadaşları olarak burada yapılacak her etkinlikte Hızır'da, Muharrem'de gelir buradaki yapılan bütün masrafların derneğimiz tarafından karşılanması için karar alırız. Ama ben geçen seçimden sonra öğreniyorum ki giden vali Mehmet Ali Özkan 3 yıl boyunca cemevinin bir kuruş dahi parasını harcatmadığını, yapılan tüm masrafların valilik özel kalemi tarafından yapıldığını birebir bizlere ifade etmiştir. Bizler de Mehmet Ali Vali döneminde aldığımız karara istinaden cemevinin giderini gider gösterip burada Hızır lokması yaptık, Muharrem lokması yaptık. Ben şimdi soruyorum, eğer biz yaptıysak, cemevi parasıyla bu işleri yaptıysak, Mehmet Ali Vali'nin ya da valiliğin gönderdiği paralar nerede? Eğer gerçekten valilik yaptıysa bizim paralarımız nereye gitti? Bunları sormak istiyorum. Bu ben üye olarak hakkımdır. Bunun dışında bu toplumdayız, buradayız, biz bunları konuşmak zorundayız. Bize yapılan her şeyi söylemek zorundayız. Kendisine cevap hakkı doğmuştur. Divan gerekli görürse kendisine cevap verir. Ama kendisine sorduğumuz sorunun cevabını istiyoruz.
Cengiz abi bir saniye çok... Arkadaş kefen, bak ben sana bir şey diyeyim, kefen burada bulunduruyoruz. Karşılıksız paraya makbuz kesilir. Biri desin ki ben Tunceli Cemevi'ne bağış yaptım, makbuzunu almadım diyen var mı?
Ben söyleyebilirim.
Kime yaptın?
Ben rahmetli bakın
Kim kesti makbuzu? Kime Parayı kime verdin?
kimse bana kesmedi. Cemevine verdim.
Kime verdin?
Bakın o zaman yönetimde Nesimi Dede vardı.
Parayı kime verdinse ondan hesap soralım.
Bakın Nesimi Dede'ye verdim. Ben şunu söylüyorum. Suda bir öksüz boğulmuştu.
Tamam.
Tabut parasını, kefen parasını hepsini ben yatırdım gene mezarlıklar işler müdürü olarak ve makbuzu istedim. Ben onun karşılığını resmi kuruma ödemek zorundaydım.
Tamam.
Ve onun cebinde, onun parayı cebinden ödedim.
Parayı kime verdinse dilekçeyi yaz, parayı kime verdinse gereğini yapar.
Ama bana makbuz verilmedi. Hayır, bana ben helal ettim o yetime.
Abi bak ben bilmem onu.
Ben o yetime helal ettim.
Ben parayı kime verdim? Abi bir saniye.
Ben o yetime helal ettim.
Abi neyse bir saniye. Burada
Bakın, Belediye Başkanımız Canan Ay.
Abi.
Belediye Başkanımız Canan Ay.
Bak abi de.
Belediye
Parayı kime verdiyse dilekçe yaz.
Ben burada cemevine bıraktım.
Soruşturma açarım.
Bakın arkadaşlar, burada yoktunuz. Hatta iki sefer size telefon açtım.
Abi bak. Parayı kime verdiyse.
Bakın iki sefer telefon açtım.
Ya tamam abi, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar sessiz olalım.
Şunun ötesinde.
Sessiz olalım.
Özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum.
Abi sen üye değilsin, bir dur ya.
Hayır hayır kardeşim, özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum.
İki sefer.
Buyurun abi.
Bu arkadaşım, bir dakika arkadaşım, bu arkadaşın söylediği hepimiz de aynı şeyi yapıyorduk. Yani ölümüz kaldırıldıktan sonra cemevine gelip para veriyorduk. Herhangi bir makbuz verilmiyordu.
Kime verdin? Kime?
Ya kime verirsen o
Abi bak bu çok önemli bir iddia.
Ya kime değil.
Benim en hassas olduğum konu.
Bakın bakın.
Sen de ki ben bu görevliye, işte Veli Gündüz'e, Çiçek Gündüz'e, Nesimi Öz'e, Mehmet Halis'e para verdim, makbuzunu almadım de ben soruşturma açtım.
Şimdi arkadaşlar bakın, ben size şunu söyleyeyim.
Sayın Başkan, bana verilen isim Mehmet Kaya'dan fatura alabilirsiniz.
Elinizde bir, hayır bir dakika, bir dakika.
Para karşılığında götürüp zimmeti yatırabilirsiniz.
Şimdi
O zimmeti ben kendi cebimden verdim.
hepimiz böyle yapmıyoruz. He?
Abi kime verdin?
Bana söylenen laf da burada budur.
Para yönetime ulaşmamışsa yapacak bir şey.
Arkadaşlar bir dakika.
Neyse.
Üye ile ilgili cevap veriyor.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Üye ile ilgili.
Bir şey söyleyeyim, bir şey.
Hangi üye?
Üye 2024 seçiminden sonra üye yaptın mı?
Bir saniye bir üyeleri bir konuşalım, onu sonra konuşalım.
Kaç üye yaptın? Bunlar nerelerde oturuyorlar?
Sizden ricam ya.
Ya ben şunu demek
Ama bak
2024 seçiminden
istiyorum.
geçen seçim gibi
sonra,
Bir dakika.
oluyor ha.
abi bir saniye,
Sessiz olalım.
Bir sakin olun.
bir saniye. 2024'ten sonra tarafımıza ulaşmış 12 üye vardı. Bu 12 üyenin üyeliğini kabul ettik. Ondan sonra da zaten hiçbir üyelik başvurusu almadım. Mahkeme sürecidir, etik değil, bekleyin demiş. Ben isteseydim, bakın yetki bende hala yönetim. Ben istesem buraya şimdi 150 tane üye yapmıştım. Ama sadece 12 üye. Hepsi de buranın çocuğudur.
Buranın derken nerede oturuyorlar?
Tunceli. Ya ben şimdi kimi söyleyeyim? Bu sonradan yaptığım üyeler.
Ovacık.
Serdar Doğan nerelisin? Nereli? Pertekli burada oturuyor. Ovacık'ta.
Ovacık'ta oturuyor.
Ovacıklı olamaz mı?
Yani bu merkezde oturan insanlar olmuyor.
Hayır olamaz mı? Hayır olamaz mı? Yani böyle bir şey.
Olur da niye merkezde oturan insanlar yapmıyor?
Bak ben size diyorum ki o tarihten sonra.
Yapamadın çünkü üye defteri mahkemede.
Hayır. Ben üye defterini günlük alıp o 12 üyeyi yaptığım zaman buraya 150 tane adam da yazabilirdim.
Günlük aldın mı?
Etik değil dedim. Bu kadar basit.
Eyvallah.
Ha, ve inanıyorum ki siz olsaydınız 300 tane üye yapardınız. Ha, başka şeyler de var.
Sen bizim yerinde olsaydın sana neler yaptın?
Benimle ilgili kişisel olarak nasıl arabamı, nasıl eşimi takip ettirdiklerim de var. Onlar özele giriyor.
Hiç öyle bir şey yok.
Konuşmuyorum.
Onunla ilgili sen savcılığa gittin.
Bütün dedeler ifadeye gelmesin diye vazgeçtim.
Kim?
Ben mahkemeye intikal ettirmedim.
Bırak Allah'ını seversen.
Gece saat 2'de eşimin arabasını takip ettirmiş. Senin karın, senin araban dün neredeydi diye bana hesap soruyor.
Arkadaşlar ahlaksızlık yapıyor, yalan söylüyor.
Ahlaksızlık değil. Yemin şahitler var.
Yalan söylüyor. Kendisinin videosunu çeken kişi de belli. Kimin evinden çıktığı da belli.
Yalan söyleme.
Nereden çık? Video bende, izleteyim mi insanlar?
Yok kardeş. Ne izle ne istiyor? Bir insan evinde çıkamaz mısın?
İzletelim mi insanlar?
Bir yerde gidip bir şey emanet edemez misin?
Beyler, alo.
Ya gençler oylama.
Bütün Alevi kamuoyuna, basın mensuplarına duyurumuzdur. Bizler Alevi inancına yakışmayan, insanları geren, insanları tehdit eden bir anlayışla yürütülen genel kurulu kabul etmiyoruz. Divan başkanının taraflı yapısıyla yapılacak bir genel kurul hiçbir Alevi toplumunun gönlünde yer almaz. Bizim gönlümüzde de yer almamıştır. Bundan dolayı bizler genel kurulu terk ettik. Hala mahkemede istinafta olan kararın sonucunu bekleyeceğiz. Bunlar burada kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Bunların Alevilikle hiçbir alakaları yoktur. Buradan bize inanan, bizi seven, bize oy vermek için buraya gelen üyelerimize de teşekkür ediyorum. Onlardan özür diliyorum. Böyle olmasını istemezdim ama yapacak bir şeyimiz yok. Benim için yol daha önemli. İnsanları kırıp dökmektense bizim koltuk gibi bir davamız yok. Koltuk gibi bir sevdamız yok. Biz burada yapılan hizmetler noktasında itirazlarımız var. Burada yapılan yolsuzluklar konusunda itirazımız var. Burada yapılan siyasal rant, kişisel rant konusunda itirazlarımız var. Bunları biz dile getiremediğimiz zaman burada durmanın da bir anlamı yoktur. O yüzden genel kurulu terk ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.